Geminin sistemleri binlerce yıldır çalıştırılmamış. Otobotlar enerji sinyalini tespit edebilir.
Aha işte burada. 23. bölge.
Optimus, tarayıcılar bir Decepticon enerji profili belirledi ama bu çok eski.
Geçmişin her an ortaya çıkma ihtimali vardır Ratchet.
23. bölge buralarda olmalı. Ne? Gemi sona erdi. Herhalde çarpışma sırasında ikiye bölünmüş olmalı.
Ya da havada. Eğer düzgün bir araştırma yapmış olsaydın, bir otobot tugayının haberciyi havada vurduğunu biliyor olurdun.
Diğer kısım ne kadar uzakta?
Korkarım bu bilgi de kişiye özeldir.
Ha!
Ne yapıyorsun?
Beni Megatron'un gözünde küçük düşürmeye çalışıyorsun. Ben eli boş geri döneceğim, silahı kendin bulacaksın.
Beni ne cüretle suçlarsın? Sen sadece bir akbabasın, bir fırsatçı.
Bak şu konuşana.
Doğru ama ben değiştim. Yolumun yanlışlığını gördüm. Artık Megatron'a hizmet için yaşıyorum.
Geminin kalanını nerede bulacağımı söylemezsen hiç yaşayamayacaksın. Konuş.
Ah, birkaç kilometre kuzeyde taş bir kemerden geçeceksin.
Silahı bulduğum zaman. Tabii rehberim olmadan yolumu bulabilirsem.
Bu hiç komik değil Airachnid. Hemen geri gel ve çöz beni. Airachnid! Bu bir emirdir. Ben senin komutanınım.
<laughs>
Airachnid.
Teslim ol.
Airachnid! Seni hain!
Arcee, bekle.
Arcee. Aha.
Decepticonlara geri döneceğini sanmazdım.
Bu geçici bir anlaşma Arcee. Yalnız çalışmayı severim. Bu arada kabaran listene yeni bir kayıp eklendi mi acaba?
Onu hemen bırak. Arcee, düşmanla yalnız karşılaşmaman gerektiğini biliyorsun.
O farklı. TGT yaptıklarını unutmadım. Hayır, lütfen. Lütfen. TGT!
Bunu ödeyecek.
İntikam kaybettiklerimizi geri getirmez. Beni anladın mı?
Yürü bakalım.
Güç kullanmaya gerek yok. Bilmek istediğiniz her şeyi söylerim.
<laughs> Demek öyle. Karşılığında ne istiyorsun?
Sizden yana olmak istiyorum.
Bizden yana mı? <laughs> Evet. Ve ben de çiçeklerle konuşabiliyorum.
Sen Decepticonlara ihanet etmezsin.
Öyle mi? Son zamanlarda benim için ne yaptılar? Utandırdılar, gözetlediler, rütbem düştü. Megatron soğukkanlılıkla kıvılcımımı söndürmeye çalıştı. Daha sonra da benim yerimi o hain Airachnid'e verdi. O beni terk etti. Ben de elinize düştüm. Neden onları ispiyonlamayayım ki ha?
Megatron'un onu harcamaya çalıştığı doğru. Kendi gözlerimle gördüm.
Starscream'e güvendiğini söylemiyorsun ya.
Güvenmek mi? Asla. Ama belki bu sefer hedeflerimiz aynıdır.
Şüphelenmekte haklısın Bulkhead ama Arcee ile aynı fikirdeyim.
Şansın.